Merhaba, bu videoda ikinci türevlerden bahsedeceğim. Yani konkavlık, yukarı konkav, aşağı konkavlık testinden. Şimdi bizim ilk önce şu ana kadar bildiklerimizden bahsedeyim. Şöyle bir genel tekrar yapalım. Şöyle bir x, y ekseni çiziyorum. Şurası fx ekseni, şurası x ekseni. Ben size diyorum ki şurada bir aralığımız var. A ile B aralığı düşünün. Mesela bu A aralığına karşılık gelen FA noktamız da şu noktası olsun. Fonksiyonda. Şu an sadece fonksiyonda şu noktayı biliyoruz. Başka hiçbir şey bilmiyoruz. Bir de B. Ben size diyorum ki bu fonksiyon x değeri A ile B aralığındayken, x A'dan küçük B'den büyük iken, pardon. Evet, x A'dan büyük B'den küçük iken bizim fonksiyonumuzun türevi büyüktür 0 desem bunun manası ne demek? Şimdi bunun manası şu demek. Ben A ile B arasında hangi değeri seçersem seçeyim, mesela şuradan rastgele bir değer seçtiğimde mutlaka bu fonksiyona çizdiğim teğetin eğimi sıfırdan büyüktür demek. Yani eğim, mesela şuradan bir nokta seçtim. Eğim şu olabilir. Şu olabilir. Ondan sonra şuradan bir nokta seçtim. Eğim şöyle yine sıfırdan büyük olabilir. Ne olamaz? Ne şu şekilde sıfır olamaz. Ya da şöyle sıfırdan küçük bir eğim olamaz. Neyse şunları sileyim. Öyleyse benim sadece şuna bakarak söyleyebileceğim tek bir şey varsa o da mutlaka ve mutlaka B noktasının değeri, yani FB mutlaka ve mutlaka FA'dan büyük olmak zorunda. Çünkü dediğim gibi hangi noktayı seçersem seçeyim mutlaka o noktada çizeceğim teğetin eğimi pozitifse bu fonksiyon sürekli artmak zorunda, değil mi? Öyleyse mesela noktamız mutlaka şu FA düzeyinden FB düzeyi mutlaka mutlaka büyük olsun. Mesela o zaman şu nokta olduğunu söyleyelim. Mesela şu noktada olsun FB değeri. Şimdi bir sıkıntımız daha var. O sıkıntımız da dedik ki hangi noktayı seçersek seçelim bunun eğimi mutlaka sıfırdan büyük AB aralığında. Şimdi gidebileceğimiz iki yol var B'ye. Bir şöyle bir yoldan gidebiliriz. Yani şu şekilde bir yoldan gidebiliriz. Bu birinci yol olarak düşünün. Bir de aynı şekilde ben B noktasına şu şekilde de gidebilirim.
Evet, çizebilirsem. Evet, anladım. Yani şu şekilde de gidebilirim. Şu şekilde de gidebilirim. Ya da şöyle daha dik bir şekilde gidebilirim B noktasına. O zaman peki nasıl gideceğimi, yani şu iki seçeceğim yoldan hangisini seçmem gerektiğini nasıl bulacağım? Bunu da yapmamız için, bunu bulmamız için bizim yapmamız gereken ikinci türev testi diye bir şey var. Yani bize lazım olan şey f'in ikinci türevinin x'in sıfırdan büyük mü küçük mü olduğu. Şimdi biz fonksiyonun artması için fonksiyonun artıp azaldığına bakarken neye bakıyorduk? Birinci türeve bakıyorduk değil mi? Eğer ilk türev sıfırdan büyükse bu fonksiyonumuz mutlaka bir kere AB aralığında artıyor diyorduk. Peki şu iki çizdiğim iki eğri arasında fark ne? Şimdi görüyorsunuz. Şimdi şundan şu ilk çizdiğim siyah olana çekeceğim bütün teğetlerin eğimi gittikçe, gittikçe artıyor. Yani şuradan teğetler çektim düşünün. Şunların eğimi gittikçe artıyor, görüyorsunuz. Şuradaki açılar gittikçe büyüyor. Eğimi artıyor. Aynı şekilde şuna çektiğim, yukarıdaki eğriye çektiğim teğetler de gittikçe eğimleri, bakın, gittikçe eğimi azalıyor değil mi? Gittikçe eğimi azalıyor. Yani benim ilişki kurmam gereken şey f'in türevi nasıl değişiyor? F'in türevi x AB aralığında nasıl değişiyor? F'in türevinin AB aralığında nasıl değiştiğine bakıyoruz. Öyleyse ben fx'in değişimine bakarken birinci türevi kullandıysam f'in türevinin nasıl değiştiğine bakmam için de ikinci türevini kullanmam lazım. Aynı şekilde f'in kendisi, fonksiyonun kendisi birinci türev sıfırdan büyükse, fonksiyon artıyorsa, eğer f'in ikinci türevi sıfırdan büyükse, eğer f'in ikinci türevi sıfırdan büyükse, o zaman bu fonksiyonun eğimi de artması lazım. Eğimi de böyle artarak bir eğim. O zaman ben şunu dersem, f'in ikinci türevi büyüktür sıfır dersem, eğimi artarak olanı seçmem lazım. Yani benim doğru olan şu alttakini seçmem lazım. Bununla ilgili birkaç örnek vereceğim. Daha iyi pekişecek, merak etmeyin. Şimdi başka bir tane şöyle kısa bir gösterim yapacağım. Yine aynı eksen. Şurası fx ekseni. Şurası x ekseni. Yine aynı şekilde bir A noktamız var ve B noktamız var. Fonksiyonla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Fonksiyonla ilgili mesela A noktamız şuraya denk gelsin. Sadece nokta biliyoruz. A'ya karşılık FA noktası.
Ve bize soruda bize veriyor ki mesela soruda bize şöyle versin. Ya da siz biliyorsunuz ki x değeri AB aralığındayken fonksiyonun türevi x mutlaka küçüktür 0. Yani şu aralıkta mutlaka AB aralığında fonksiyonun türevi sıfırdan küçüktür. Ne demek bu? AB aralığında ben hangi noktayı seçersem seçeyim mutlaka o noktada fonksiyona çizeceğim teğetler eğimi sıfırdan küçük olması lazım. Yani eksi eğimli olması lazım. Yani hep bir noktaya aşağı doğru kaydırması lazım bizim noktamızı. Öyleyse ben biliyorum ki mutlaka FB değeri bir kere FA'nın altında olması lazım. Yani FB değeri mutlaka ve mutlaka küçüktür FA olması lazım. Benim sadece şuna bakarak, şu iki verilene bakarak söyleyebileceğim tek şey şu. Mesela o zaman şu nokta olduğunu farz edin. Şimdi dediğim gibi bu noktaya gidebileceğimiz iki yol var. Bir, eğimi artarak giden, eğimi artarak gitmek demek şöyle şu şekilde gitmek demek. Yani şöyle çizeyim. Şunu şöyle yeşille çizeyim. Eğimi artarak, neden artarak gidiyor? Bakın şimdi. Şimdi şurada çizeceğim teğetin eğimi eksi olarak büyük. Yani eksi bir değer. Mesela atıyorum şu an eksi 1 gibi duruyor. Gittikçe eksi olarak teğetin eğimi, teğetlerin eğimi azalıyor, azalıyor, azalıyor. Mesela tam şu noktada 0 oluyor. Yani şuradaki teğetin eğimi şuradaki teğetin eğiminden aslında daha küçük. Eksi olarak daha büyük ama daha küçük. Şimdi gidebileceğim ikinci yol ise aynı şekilde B noktasına gidebileceğim ikinci yol şu şekilde bir yol. Şu şekilde. Şu şekilde bir yol. Yine aynı şekilde bunun ise görüyorsunuz fonksiyon azalırken, yani sürekli aşağı doğru inerken birinci türevi sıfırdan küçük iken fonksiyonun eğimi, bakın eğimi gittikçe artıyor. Pardon, gittikçe azalıyor, affedersiniz. Gittikçe eğimi azalıyor. Şimdi neden? Bakın mesela şuradaki bir teğet çizdim. İyi çizemiyorum ama buradan bir teğet. Şuradan bir teğet. Bunlar neredeyse aynı gibi görünüyor ama mesela şuradan bir teğet çekeyim.
Bakın. Şu teğetin eğimi, şu teğetin eğimi görüyorsunuz. Daha az bir negatif, yani aşağı doğru bakıyor. Şuraya göre düşünün. Aşağı doğru bakıyor. Bu gittikçe daha dik bir şekilde, böyle yatay olarak bakarsanız daha dik bir şekilde aşağı doğru bakıyor. O zaman bunun eğimi zaten eksi. Gittikçe azalıyor. Eksilere daha da eksi, daha diplere doğru inmeye başlıyor. Yani şu aşağıdakinin tam tersi aslında. Şimdi bununla ilgili şöyle 3 parçalı bir şey soralım bakalım. Bunu da dedikten sonra bunu çok iyi anlayacaksınız. Şu ana kadar anlamasanız bile. Eğer anlamadıysanız yani. Yani öyleyse şurada demeyi unuttum. Eğer ben şu yolu izliyorsam, bu yolu izliyorsam şu aralıkta yeşille çizeyim. Bu aralıkta o zaman benim f'in ikinci türevi ne olacak? Gittikçe büyüyordu. F'in ikinci türevi AB aralığında büyüktür 0 olacak. Ancak şu aralıkta ise eğer şu yolu takip ediyorsam f'in ikinci türevi mutlaka AB aralığında küçüktür 0 olacak. Çünkü eğimi gittikçe azalıyor. Şimdi şöyle 3 parçaya böldüğümüzü varsayın. Mesela şurası A noktası, şurası B noktası, şurası da C noktası. Ben size şöyle diyorum mesela. A, x A ile B aralığındayken fonksiyonun türevi sıfırdan büyük olsun. Fonksiyonun türevi sıfırdan büyük olsun. Fonksiyonun ikinci türevi ise sıfırdan ne olsun? Küçük olsun. Sıfırdan küçük olsun. Yine bu sefer x B ile C arasında f'in türevi ne olsun? Azalsın. F'in türevi küçüktür 0 olsun. Küçüktür 0 olsun. Bu sefer de f'in ikinci türevi bu sefer büyüktür 0 olsun. Şimdi ne yapacağız? İlk önce ilk bakmamız gereken her zaman ve her zaman birinci türevler. Yani birinci türevleri ilk önce doğru bir şekilde yapmamız lazım. Şimdi fonksiyon AB aralığında fonksiyonun birinci türevi daima büyüktür sıfırsa, yani AB aralığında hangi değeri verirsem vereyim bu fonksiyonun türevi sıfırdan büyükse bir kere mutlaka A noktasına B noktasına giderken A noktasına B noktasına giderken fonksiyon bir kere artacak, değil mi? Fonksiyon mutlaka artması lazım. Fonksiyon mutlaka artması lazım. Şimdi Aynı şekilde B noktasından C noktasına giderken de fonksiyonun türevi sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse B ve C arasında hangi noktayı seçersem seçeyim, fonksiyonun eğimi, fonksiyona çizeceğim teğetin eğimi mutlaka sıfırdan küçük ise, öyleyse bu da mutlaka A noktasına B noktasına doğru artmıştı fonksiyon. B noktasından C noktasına doğru da mutlaka azalmak zorunda. Öyleyse tamam. Öyleyse bir kere bizim fonksiyon mesela şu noktadan şu noktaya gidecek. Ondan sonra şu noktadan da şu noktaya falan gelsin. Bunu kararlaştırdık. Şimdi geriye nasıl yollar çizeceği kaldı. Şimdi birkaç farklı kombinasyonumuz var. Şöyle artabilir, şu şekilde artabilir ya da ne bileyim şu şekilde azalabilir ya da şu şekilde şöyle aşağıdan gidebilir. Şimdi onları kararlaştıralım. AB aralığında fonksiyonun ikinci türevi küçüktür 0 demiş. Fonksiyonun ikinci türevi küçüktür 0 ise bu nedir? Aşağı konkavdır değil mi? Yani eğimi gittikçe azalarak, eğimi gittikçe azalarak artacak. Eğim, şuna yazayım. Eğim azalacak. Eğimi gittikçe azalarak artacak ne demek? Şimdi dik bir eğimden başlayacak. Dik bir eğimden başlayacağız. Mesela şöyle dik bir eğimden başlayacağız. Gittikçe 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 eğimini azaltacağız. Tamam, AB arasını bulduk. Şimdi B, C arasına bakalım. BC arasından azalacağını biliyoruz. Çünkü fonksiyonun türevi küçüktür 0 dedik. BC arasında fonksiyon ikinci türevi büyüktür 0 demiş. Yani ikinci türevi büyüktür 0 ise BC arasında bu fonksiyonun nasıl azalması lazım? Eğiminin artarak azalması lazım değil mi? Yani konkav olarak, yukarı konkav olarak azalması lazım. Yani şu yoldan değil de şu yoldan, şu yoldan azalması lazım. Görüyorsunuz. Bu şekilde artık fonksiyon çizimini çok daha kolay bir şekilde yapacağız. Bilmeniz gereken bir şeyin bir nokta daha var. Şimdi tam şu B noktasına dikkatli bakın. B noktası özel bir nokta. Bu B noktasında biz bakın fonksiyonun şu noktada aşağı konkavken tam B noktasına geldiği andan itibaren B noktasından sonra yukarı konkav olarak, yani şuradaki şeyi görüyorsunuz. Yukarı konkav olarak fonksiyon azalmaya başlıyor. Yani konkavite değişiyor şurada. Şurası yukarı, aşağı konkav.
Şu kısım yukarı konkav. Yani şu noktada tam B noktasında aşağı konkavdan yukarı konkava geçiyor. O zaman bu noktayı biz büküm noktası, yani aslında inflection point olarak gösteririz. Bir sonraki videoda fonksiyon grafiği ile ilgili fonksiyon grafiği çizmeyi göstereceğim.